Keçi çobanı. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, ülkelerin birinde Helga adında küçük bir kız yaşarmış. Bu kızın birkaç tane keçisi varmış. Küçük kız keçilerini otlatmaktan büyük keyif alırmış. Helga bir gün otlakta yine keçilerini otlatıyormuş. Öğle vakti kulağına takır tukur sesler gelmiş. Küçük kız bu sesleri çok merak etmiş. Keçilerini bırakıp sesin geldiği yöne doğru gitmiş. Vara vara bir kayanın dibine varmış. Gördüklerinden dolayı çok şaşırmış. Bir anne köpek yavrularını emziriyormuş. Bir yandan da inliyormuş. Buna çok üzülen Helga köpeğin yanına varıp iyice bakmış. Meğer köpek yaralıymış. Bir yandan acıdan inliyor, bir yandan da aç kalmamaları için yavrularını emziriyormuş. Helga köpeğin inlemelerine dayanamamış. Keçilerini önüne katmış, kulübeye dönmüş. Dedesi ona, "Sevgili torunum, sen bu saatte eve dönmezdin. Ne oldu?" diye sormuş. Küçük kız heyecan içinde cevap vermiş. "Dedeciğim, dağda yaralı bir köpek gördüm. Güzel yavrum, benim dizlerim tutmuyor. O yüzden dağa tırmanamam," demiş dedesi. Fakat kızcağız gözyaşları içinde ısrarla köpeğin iyileştirilmesini istemiş. Torununu çok seven ihtiyar, "Öyleyse hemen kasabaya git ve bir veteriner bul. Gerekirse köpeğin yanına götür. Yapabileceğimiz başka bir şey yok." Helga koşarak kasabaya inmiş, arayıp taramış. Veteriner bulmuş, köpeğin yanına götürmüş. Köpeğin derin bir yarası varmış. Veteriner ilaç sürdüğü yarayı bir güzel sarmış, sarmalamış. Sonra da, "Sevgili kızım, artık gözyaşlarını sil. Köpek bir iki gün içinde iyileşecektir," demiş. Helga köpeği ve yavrularını kulübesine getirmiş, keçilerden sağdığı sütü birer birer yavrularına içirmiş. Dedesi onlara güzel bir kulübe yapmış. Küçük kız buna çok sevinmiş. Birkaç gün sonra anne köpek iyileşmiş. Artık kendisi yavrularına bakabiliyormuş. Üstelik yavrularıyla oyun bile oynar olmuş.
Aradan uzun bir zaman geçmiş, yavrular büyümüş, yetişkin birer köpek olmuşlar. Buna en çok dedesi sevinmiş. Çünkü torunu Helga dağda keçilerini otlatırken artık yalnız kalmayacakmış. Günlerden bir gün Helga keçilerini otluğa götürmüş. Üç köpeği de yanındaymış. Öğle vakti olunca Helga keçilerini sulamak için dereye indirecekmiş. Fakat keçilerden birinin kaybolduğunu anlamış. Çok üzülmüş. Gözyaşlarını tutamamış. Bu sırada köpeklerden biri kuyruğunu sallayarak Helga'ya yaklaşmış. Sanki benimle gel der gibiymiş. Helga öteki keçilerini diğer iki köpeğin yanına bırakıp üçüncü köpekle kaybolan keçisini aramaya gitmiş. Çok geçmemiş, az mı gitmiş, çok mu diyemem ama birkaç saat sonra bir ağacın dibinde gölgelenen keçisini bulmuş ve çok sevinmiş. Artık Helga köpeklerinin sayesinde keçilerini güven içinde otlatıyormuş.